Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda amel iman ilişkisinden söz edeceğiz. Amel imandan bir cüz müdür? Bu konu Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ışığında, Peygamberimizin hadisleri ışığında ehl-i sünnet alimlerince epey ele alınmış, üzerinde konuşulmuş olan bir konudur. Bazı insanlar, bir insan iman etmişse elbette o amelde etmelidir. Bu tarzda meseleye bakmışlar ve bir insan imanım var diyor ama ameli yoksa bu insan mümin de değildir. Bu anlamda değerlendirenler olmuş. Fakat genelde alimler diyorlar ki iman ayrıdır, amel ayrıdır ama e, iman varsa amel de olmalıdır. Bunlar birbirini tamamlamalıdır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak cennete gidecekleri anlatırken iman ve salih ameli beraberce söylüyor. Mesela Bakara suresinde geçen bir ayette Cenab-ı Hak şöyle bildirmekte. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat enne lehum cennet. İman eden ve salih amel işleyenleri cennetler ile müjdele. Burada hem iman var hem de salih amel var. Bunlar beraber olunca bir insan cennete liyakat kesbetmiş oluyor. Peki ayrıldığı durumlarda ne olur? Ayrıldığı durumlarda mesela bir insan var, ben iman ettim diyor ama her türlü günaha da giriyor. Acaba bu gerçekten iman etmiş midir? Veya meselenin diğer cephesi, bir insan var, bu insanda iman yok ama ameli gayet düzgün, işini düzgün yapıyor, gidişatı güzel, insanlara faydalı oluyor, ahlakı güzel. Bu durumda bu insan imanı olmasa da kurtulur mu? Buna verilebilecek cevap şu: Kur'an-ı Kerim'de iman olmadan cennete gidilmeyeceği ifade ediliyor. Kafirlerin amelleri boşa gitmiştir. Cenab-ı Hak bunu net bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de bize bildirmekte. Kafirlerin ameli çöldeki serap gibidir. Kur'an böyle anlatıyor. Nasıl ki susamış olan bir kimse çölde serap görüyor. Orada bir su olduğunu zannediyor ama gittiği zaman orada bir şey olmadığını görüyor. Dolayısıyla kafirler şu dünya hayatında zaman zaman bir takım faydalı şeyler de yapmış olsalar bile iman olmadıktan sonra bu bir kıymet ifade etmiyor. Mesela şöyle düşünelim, sıfırlar veya e, rakamlar. E, bunlar böyle e, birden sonra, rakamlardan sonra sıfırlar olursa bunlar değer kazandırıyor. Mesela bir, yanına bir sıfır koyduğumuzda on, bir sıfır daha koyduğumuzda yüz, bir daha koyduğumuzda bin. Ama e, eğer solda sıfır tarzında olacak olursa o zaman bir işe yaramıyor. Yani benzeri bir şekilde e, şunu söylemek mümkün. E, bir insanda eğer iman varsa yapmış olduğu ameller e, özel bir önem arz ediyor. Özel bir kıymet kazanıyor. Fakat o insanda iman yoksa yapmış olduğu bir takım güzel işler olmuş olsa bile e, bunlar onu doğrudan kurtaracak bir özellikte değil.
Tabi bu ince bir nokta. Günümüzde belki pek çok insanı ilgilendiren bir konu. İşin kemali, mükemmel şekli şudur. Bende iman var diyen bir insan amelleriyle de bunu ortaya koymalıdır. Adeta iman ettim demek bir davadır. Ameller bunun ispatıdır. Ve e, günümüz Müslümanı amel noktasında maalesef ciddi problemlerle karşı karşıya. Kur'an-ı Kerim emir ve yasakları bize bildirmiş. Helal belli, haram belli. Müslümanların ekserisi de bunu biliyor ama bakıyorsunuz ki uygulamada ciddi problemler oluyor. Diyelim ülkemizde içki tüketimi az da değil. E, halbuki ülkemiz Müslüman bir ülkedir ve insanımızın en az yüzde doksanı içkinin haram olduğunu bilir. Dolayısıyla şu anda içki içenler bunun haram olduğunu bile bile içki içmektedirler. Bu durumda ne yapılmış oluyor? Doğrudan ilahi bir emre muhalefet söz konusu. Ama içenler Allah'a muhalefet olsun diye mi içiyor? Nefsine mağlup olmuş, şeytana mağlup olmuş bu tarzda. Bir de belki şuna dikkat çekmekte fayda var. Bir insan eğer inadına Allah'ın emirlerinin tersini yapacak olursa bu doğrudan sanki Allah ile bir mücadeleye girişmek olur. Allah'a bir kafa tutmak gibi olur. Fakat diyelim nefsine mağlup olmuş, şeytana mağlup olmuş, için içinde keşke bu günahlardan kurtulabilsem diyor. Bu insan yine mümindir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde içki içen birisine içkiden dolayı defalarca had cezası uygulanmış. Yine bir defasında suçüstü yakalanmış, ceza uygulanacak. Sahabelerden bir tanesi ağır bir söz söylüyor ve ardından da diyor ki yazıklar olsun sana, hala işte muhalefet etmeye devam ediyorsun. Allah'ın bir yasağını çiğnemeye devam ediyorsun. Hala aklın başına gelmedi. Aleyhte bazı şeyler de söylüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu müdahale üzerine diyor ki e, kardeşiniz hakkında Allah'tan hayır dileyin. Vallahi diyor ben onun e, Allah Resulü'nü sevdiğini biliyorum. Demek ki Peygamberimiz o zata acıyor. Onun yine bir mümin olduğunun farkında ama nefsine mağlup olmasından dolayı da acımakta. İşte kamil olan insanlar, mükemmel olan insanlar başka insanların günahlar içinde olduğunu gördüğünde rahatsızlık duyarlar. Onlara acırlar. Ama o kemal derecesini henüz elde etmiş e, olmayanlar, e, o kemal mertebesine henüz gelmeyenler ver yansın edebilirler. Bu da ince bir ayrıntıdır.
E, zamanımız ahir zaman, artık son devir diyebileceğimiz bir dönem. Bu dönemde yaşayan insanlar olarak amelde e, insanımızın ekserisinin büyük problemleri var. İmanı var, e, inandım diyor. Zaten imanda şek caiz değildir. Yani bir insan acaba ben inandım mı inanmadım mı bu tarz tereddüte düşmesine hiç lüzum yok. Ben iman ettim diyorsa o insan iman etmiştir. Ama bu imanını amelle de takviye etmesi lazım. Nasıl ki cep telefonları zaman zaman şarj yapılıyor. Şarjı bitince e, yeniden şarj edilmesi gerekiyor. İmanın da amelle takviye edilmesi lazım. İman bir iddia, amel ise bunun ispatı. E, bir kimse e, kelime-i şehadeti getirdiğinde imana girmiş olur, İslam'a girmiş olur. Ama amellerle de bunu desteklediği zaman gerçekten samimi bir Müslüman haline gelir. Belki şöyle bir ince ayrıntıya da dikkat çekmemizde fayda var. İlim e, zekaya bakar, amel ise iradeye bakar. Yani bir insan zeki ise, aklı çalışıyorsa kitap okur veya yapılan sohbetleri dinler, epey bir ilim sahibi olabilir. Ama ilim sahibi olmak demek illa amel sahibi olmak demek değildir. İlim ayrıdır, amel ayrıdır. Ameli yapabilmek için, o güzel işleri yapabilmek için ayrıca irade gerekir. İradenin o yönde müsbet manada kullanılması gerekir. Diyelim pek çok doktor sigaranın sağlığa zararlı olduğunu bilir. Sigaranın sağlığa zararlı olduğunu bilmek için doktor olmaya da lüzum yoktur. Zaten sigara paketinin üzerinde de sigara sağlığa zararlıdır diye geçiyor. İnsanlar bunun zararlı olduğunun farkında ama insanların pek çoğu kendini bundan kurtaramıyor. Demek ki bilmek yeterli değil. Ee, uygulamak lazım, amel lazım. Bu da iradeye bakıyor. Benzeri bir şekilde ben iman ettim demek tek başına yeterli değil. Bu iman ettim deyişini amelle desteklemesi lazım. Ya Rabbi ben sana iman ettim. İşte günde beş vakit senin huzurundayım. Huzurunda olmakla huzur buluyorum. Namazımı eda etmekle rahatlıyorum diyebilmesi gerekir insanın. Öte yandan Ya Rabbi ben ahirete inanıyorum, ahiret için hazırlık yapıyorum. İşte sadaka veriyorum, zekat veriyorum, başkalarına yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu manada amelle bunun da desteklenmesi lazım. Amelle desteklenmediği zaman ne oluyor? Ee, insanlar bakıyorlar ki e, Müslümanların güzel bir inancı var ama amel noktasında problemleri var. Müslüman yalan söyler mi? Aslında söylememesi lazım ama uygulamada bakıyorsunuz Müslüman yalan da söylüyor.
E, Müslüman içki içer mi? Normalde içmemesi lazım ama uygulamada bakıyorsunuz içiyor. E, Müslüman birbiriyle dövüşür mü? Dövüşmemesi lazım. Müminler kardeştir ama uygulamada bakıyorsunuz e, birbiriyle dövüşüyor. Hatta iki İslam ülkesi birbiriyle kıyasıya savaşabiliyor. Irak'la İran'ın dokuz yıl boyunca savaşmaları gibi. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim adeta bir vadide, Müslümanlar olarak bizler başka bir vadideyiz. Kur'an'ın anlattığı o en güzel insanlık modeli hayatımızda tam uygulanmamış. Böyle olmakla beraber artık insanımız ben Kur'an'a göre yaşayacağım, Allah'ın istediği gibi bir kul olacağım, buna kesin böyle karar verdiğinde, iradesini de o yönde yönlendirdiğinde Allah'ın izniyle çok daha başarılı olacaktır. Ve böylece ilimle amel, imanla amel beraberce bulunacaktır ve o insan mükemmel bir insan haline gelecektir. Cenab-ı Hak bu noktada hepimizi muvaffak eylesin. Böyle diyerek bugünkü programımızı noktalıyoruz. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.